Yüce Mevlam'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Bugün Mimar Sinan'ın nadide eserlerinden olan Süleymaniye Camii'ndeyiz. Bu caminin özel bir hikayesi vardır. Kanuni Sultan Süleyman bu camiyi yaptırmadan önce rüyasında Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görürler. Şu anda bulunduğumuz yere Hazreti Peygamber rüya aleminde gelmektedir Kanuni Sultan Süleyman'la birlikte. Geldiklerinde Hazreti Peygamber der ki, Süleyman minberi buraya, mihrabı da buraya yaptır. Kanuni Sultan Süleyman birden rüyasından uyanır. İçinde muhteşem bir muştu vardır, muhteşem bir sevinç vardır Kanuni Sultan Süleyman'ın. Hemen Mimar Sinan'ı çağırtır. Şu anda bulunduğumuz konuma, Süleymaniye Camii'nin olduğu yere gelirler. Sultan Süleyman anlatırken Mimar Sinan bunlar buraya, bunlar buraya, mihrap buraya der ama minberin yerini unutur Kanuni Sultan Süleyman. Tam düşünürken döner Mimar Sinan, sultanım minberi de buraya mı yapsak der. Kanuni Sultan Süleyman şaşırır ve gülümser, der ki Sinan sen bu rüyadan haberdar gibisin. Döner Mimar Sinan, sultanım siz Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la yürürken ben de sizi bir adım arkadan takip ediyordum der. İşte böyledir. Osmanlı'nın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a karşı sevgisi, saygısı, ahlakı bu kadar üstündür. Resulullah'ın bir sözüne koca bir cami inşa ettiren bir imparatorluktan bahsediyoruz. Selam olsun Osmanlı'nın bütün sultanlarına.